Merhaba sevgili öğrencilerim. Dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersi Maddeyi Tanıyalım ünitesinde karışımların hangi yöntemlerle ayrıştırıldığına dair bir etkinlikle karşınızdayım. Evet, burada ayırma, e, ayrışma yöntemleri verilmiş. Eleme, süzme, mıknatıs, yüzdürme ve buharlaştırma ve karışımları hangi yöntemle ayrılması gerektiğini bizden istiyor. Öncelikli olarak kum, demir tozu karışımı verilmiş. Kum ve demir tozu karışımı eleme, süzme, mıknatıs, yüzdürme ve buharlaştırma hangi yöntemle birbirinden ayrılır? Demir tozu olduğu için mıknatıslama yöntemiyle, çünkü mıknatıs demir tozunu çekecektir ve geriye kum kalacaktır. Evet, bu yöntemi bu şekilde işaretliyorum sevgili öğrencilerim. İkinci örneğim su ve tuz karışımı. Su ve tuz karışımı ise evet hangi yöntemle ayrılabilir? Buharlaştırma yöntemiyle ayrılabilir. Çünkü buharlaş, suyu buharlaştırdığımız zaman geriye evet tuz kalacaktır. Karışımı bu şekilde ayırt edebiliyoruz. Un ve buğday karışımı ise hangi yöntemle ayrılır? Bu yöntemler içerisinde biz eleme yöntemini işaretliyoruz. Çünkü elediğimiz zaman un elenecektir. Buğday yukarıda elekte kalacaktır. Dolayısıyla eleme yöntemi diyorum. Haşlanmış makarna ve su karışımı ise evet e, süzme yöntemini kullanmam gerekiyor. Evet, süzme yönteminde suyu süzeceğim, geriye haşlanmış makarna kalacak. Son karışımım su ve saman karışımı. Buradaki ayrıştırma yöntemim sevgili öğrencilerim yüzdürme olacak. Evet, yüzdürdüğümüz zaman ne olacak? Suyun üzerinde samanlar kalacak. Şimdi şifremizi çözelim. Evet, beş karışım vardı. Aşağıda harfleri var. Birinci harfimiz M, ikinci harf A, üçüncü harf D. Yazıyorum. M, A ve D harfleri. Evet, dördüncü karışımımızda da D harfi var ve son harfimiz E. Bu şekilde şifreyi de bulmuş olduk. Şifremiz madde. Hepinize başarılar diliyorum.